Başlıyor.
Hem de Dynamite'lan şey var.
Merhaba arkadaşlar.
Mortis.
Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Koş!
Şimdi oğlum lan videoyu başladık.
Adam vuracak seni.
Ayıp lan. Arkadaşlar.
Lan oğlum biz ne ara buraya geldik lan? Nereye geldik bir anda?
Aman Allah, nereye mi geldik bir anda?
Ben nasıl öldüm?
Neresi burası lan? Daha demin evdeyim.
Ben nasıl öldüm? Benim canım fulldü.
Arkadaşlar like atıp arkadaşlar
Aktiz bana ne ya?
Ama of, kral benim ya. Aa olsun, otuz kupa almışım.
Ben de.
Villan büyük. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. yirmi saniye. Mükemmel.
Arkadaşlar kuramı düştüm. Size otuz beş olan karakterlerimi göstereceğim.
Ah, aynen öyle biliyorum.
Bakın otuz beş otuz beş olan karakterleri.
Şu
Dur çık.
Sen yirmi beş, sen yirmi beşten mi hava atıyorsun?
bir bir Bella. iki Grom.
Sen yirmi beş rütbeyle mi atıyorsun değil mi?
üç Edgar.
Yok.
Mama.
dört B.
<laughs> Aman yalnız.
beş Fang.
Sonra otuz iki var.
En düşüğü kaç?
yirmi yedi sıfır. Hiç oynamadıklarım da var.
Bizde de. Nelerle oynamadın hiç? Dur bakayım.
Shelly Meli mesela.
Penny, Rosa, Nita, Poco.
Oğlum hadi. Hazır verin.
Neyse dur, karakter seçeyim.
Poco ile kim oynar lan?
Benim Pokom benim Pokom ilk hesapta on beş on beş rütbeydi. Sen bana mı laf
Benimki on
Ah, aynen
atıyorsun?
dokuz la.
öyle biliyorum.
Ama sen mecbur oynuyordun. Ben severek oynuyordum.
Yo, ne alakası var?
Aynen.
Aynen öyle bebeğim. Eh, dondu dondu lilim.
Aa.
Eh.
Ha sağ ol Oktiz. Ben senin yüklerini de alayım kaçayım.
Sonra ölürsün tabi.
Allah rahmet eylesin.
He ölürüm inandım.
Çok kere yani şey iyi adam.
Kutuyu açma. Açma. Açma.
Okuteyiz. Allah rahmet eylesin. Çok yani şey iyi adamdı. <laughs> Ölmüş oğlum.
Ah, aynen öyle biliyorum. Şu miçko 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 miçko
Oo baba kafam.
miçko miçko.
Al sana. Keşke Dynamite alcımız bir tur.
Like atıp abone olmadıysanız Allah rahmet eylesin. Çok yani şey iyi adamdınız.
Arkadaşlar benim bir taktiğim var. Al sana pis düşman. Kafana bomba deyip ulti attığınızda Dynamite'da tüm ultileriniz denk geliyor.
Dedi ve o taktiği denedik. sekiz bin altı yüz yetmiş iki bin altı yüz yetmiş iki tane ulti boşa gitti. Video, video.
O kadar ultiyi nerede bulduk lan?
<laughs> Ben de bilmiyorum ki rüyamda. Üh.
Aynı anda adamları doğurdu. Doğurdu.
Doğ, doğdu.
Heh. Aa, adam bir vurdum. Aa, abi lan oğlum hareket.
<laughs> Allah rahmet eylesin. Çok, yani şey iyi adamdık.
Ha.
<laughs>
Yusuf Yusuf.
Ah, ay. Kanka bir gider misin? TikTok çek. Bakın arkadaşlar şimdi TikTok çekelim. Ah aynen öyle.
Yenilirsek var ya.
Don bile. Sıka miçkara.
Bu kormuşum nereye ateş ediyorsun?
Miçkara miçka. Aska. Maska briskara. Fena TikTok oldu.
Oo! Oo!
Arkadaşlar.
Nasıl aldım gördün mü?
Arkadaşlar biz bu videoyu kopyalayıp TikTok'a koyalım. <laughs> Ah aynen öyle bebeğim. Ah dondu dondu.
Lan bir kupa kaldı, dört bin kupa olmamız.
<laughs>
<laughs>
üç bin dokuz yüz o.
Ben yirmi bin kupayım.
Üh.
Derere.
Deride.
Oğlum biz de dört bin kupayız diye hava atıyor lan.
Ama normal Brawl Stars'ta da benim kupam düşük.
Yani.
Hah, aynı öyle
Allah rahmet eylesin. Çok yani
mal adamdım.
Bak şimdi bir taktik uyguluyorum. Adam gelirse zıplayacak.
mükemmel derecede <laughs> adam adam da bunu yiyecek ya.
Adam bunu
Yedi adam takıldı oraya.
yo yemedi, içti.
Aynen kardeşim.
Dır.
Üh.
Ya parktaki en sevmediğim olay şu.
Fena oynuyorum.
Onu adamı ultiye atıyorsun. Onu adamı sekiyor yani. <laughs> Çok gücü geliyor bir de.
Var ya.
Abi bu adamlar oynamayı bilmiyor galiba. İkide bir şeye takılıp duruyorlar. Oh.
Hah, aynı öyle bir ya.
Beleşkil beyler.
Ne?
Hah,
Atalı arkadaşlar beleş nerede bulursak yerleşiyoruz.
Beleşkil buldum.
Neden? Atalarımız ne demiş? Nerede beleş oraya yerleş.
Sen önce bir ayakta durmayı öğren de yani.
Oraya yerleşir.
Gelme bana.
hah, aynı öyle bir ya.
Ultimi çektim.
Hii.
Yesin sandım.
Oraya da takılmazlar.
Bravo lan.
<laughs> Bir tane daha beleşkili alırım.
Oraya da takılmaz.
Yürü git lan. Yürü lan. Ya.
Arkadaşlar. Oğlum biz bu Edgar'ı
Çok iyi.
Yere koy yere.
öldürmeyelim. Oğlum biz bu Edgar'ı öldür.
Hem banlıyor sallanıyor diye şimdi sallanacağım.
Oğlum biz Edgar'ı öldürmeyecek beleş yük alıyorduk lan.
Öldü bile. <laughs> Ama biz öldürmedik, onlar öldürdü.
Kankalar ayıp ediyordu.
Öldü.
Bas ultiyi.
Aynen oradan oraya uçacak zaten.
Allah rahmet eylesin.
Türk İş Havalimanı mı? <laughs>
Türkiye. Ben tuvalete gidiyorum.
Allah rahmet eylesin. Çok gerizekalı şey iyi adamdır. Öldüm.
Oğlum ikiye kaldık lan.
Ah aynen öyle bebeğim. Ah dondu dondu bileli. Ah ah. Ah ah. <laughs> Olsun lan daha deminki TikTok fena oldu ha.
Tik tak.
Arkadaşlar TikTok izliyor musunuz? Ee, ben oğlum arka <laughs> bakın.
Tik tak ne diyenler olabilir.
Şimdilik elli bin bakın. Şurada evet. Nerede şey, bir dakika gidiyorum. Merak etmeyin, gideceğim bugün. Ha. Bakın. Tiki açacağız ya. Tiki açamayız. Neden?
Tik var, geçtim çünkü.
Sıra bende mi kardeşim?
Çünkü zaten Tik burada. Hem de bütün kostümleriyle beraber burada.
Ben sizi bekliyorum da hani böyle oynamak isterseniz.
Ah, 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 ah. Nereye yirmi sekiz oldu lan?
Bir ara şu hazır tuşuna basarsanız.
Bu turda inersek otuz rütbe oluyor.
<laughs> Ya.
Ah.
Arkadaşlar sizin sınıfınızda illaki bunlardan birisi vardır.
Lan al şu.
Sü diye bağıran.
Bizim sınıfta var. Ben.
Ben var. Sizin sınıfta var mı?
Var ben.
Sizin sınıfta var mı?
Var.
Hayır kral benim soruyor.
Bundan gıcık olan var. Bundan gıcık olanlar parmak kaldırsın. Şundan gıcık olmayanlar parmak kaldırsın diyenler var.
Benim sınıftaki.
Benim de.
Kral Bey'im bana şunu bunu söyle. Bana cevap ver. Sanki insana parmak kaldır. on beş tatil. on beş tatilde bile okulla ilgili şeyler yok. Oh be. Evet, ben öldüm galiba.
Kral geliyor.
Arkadaşlar.
Allah rahmet eylesin, ben ölüyorum. Ölmedim. Yıkılmadım. Ayaktayım. Dertlerim çok.
Arkadaşlık yap he.
Arkadaşlar ben
İyi. Kahrol düşman.
Mama.
kankamın
Al sen. Bu ne lan?
arkadaşlar ben düşündüğümde benim kankamın I Q seviyesi sıfır. Diyor ki kanka burger yerken yanında süt içerken içersen ne olur diyor. Diyor ki süt burger olur kanka. Çok komik. Gülmekten ağlıyorum.
Ya mama yapma.
Üf. Harbi ya, ultisi var.
Ultisi var ya.
Aa.
Abi çekti.
Lan boşalt.
Birini öldürdü. Öfkelendi, birini öldürdü.
Yine ultisi var.
Birini öldürüyor.
Atıyor.
Öfkelendi bak.
Attı. Saldır.
Ona saldırma, onun suçu yok. Onun suçu yok. Saldırmayın.
Gel ben bir içeri gireyim bakayım ne yapacak. Sen dur. Sen dur sen dur.
Tamam.
Bir şey yapmadı. <laughs>
Lan! Hardır lan!
Şerefsiz. Yok yenebileceğini sanıyor bir de var ya.
Bence de.
otuz kaç? otuz üç mü?
otuz üç rütbeyim. Ben otuz üç.
Ben otuz.
A, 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 a.
Aynı ben bu bir an.
Ma- mama telif yiyeceğiz.
Arkadaşlar.
Yusuf, Yusuf, Yusuf.
Yusuf Yusuf. Daha önce duymadım.
Ben de.
Ben duydum.
Kesin Ömer'den duydu.
Nedir?
Ömer kim?
Sınıf arkadaşı var benim bir tane. Daha çürümüyorsun.
Yo.
<laughs> Bir de abisiyim.
Yo.
Hayır.
Yo. Ondan duymadım.
Atalarımız ne demiş? Nerede beleş oraya yerleş.
<laughs> Ne alakası varmış
<laughs>
Oğlum niye
lan?
Sen, seni öldürdüm.
ona şey verdin? O arkadaş onların.
Kanka sen burada öl öl. Ben de yüklerini toplayayım.
Harbi lan çok mantıklı.
<laughs> Hadi öl. Öl.
Çok mantıklı lan.
Ben mal mıyım?
Arkadaşlar.
Ben keriz miyim pardon da.
<laughs> Arkadaşlar vallahi benim I Q seviyem yüz.
Eksiği koysan yanına ne olur?
Ama eksi koyacaksın aynen. Muhammed'e katılıyorum. Eksi koyman lazım.
Muhammed. Muhammed.
Ya öf şu hani videolarda bir tane Muhammed, Kerim, Merim var ya.
Ha.
Onları hep tanıyorum.
Çocuğun gerçek ismi.
Aha.
İkisinin de gerçek ismi belli.
Ama!
Arkadaşlar öldük.
Dördüncü oldum.
Adam
Yuh, eksi otuz ne?
abicim az ya.
Öldük.
Lan sen anne şükret, biz kazanınca yüz otuz artı alıyoruz.
yüz otuz beş.
otuz.
yüz otuz beş.
Ben otuz oldum.
Ben yüz yirmi ama yirmi bin kupayım adamım.
Alo.
Ben ben Yusuf, ben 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 Yusuf, ben.
Bani Yusuf.
Yusuf, Yusuf.
Maça girin.
Bekle ya. Kostüm seçiyorum.
Arkadaşlar şarkı veriyorum.
Kevin Babunda.
Güzel mi?
Biz de şarkı verebiliyoruz kardeşim.
Bakın mesela bu var.
Kardeşim helikopter.
Da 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 da. When I popped off, then your girl gave me just a little bit of la chop.
Arkadaşlar YouTube'daki şu YouTube'daki short kısmından rastgele
Baby, so cold.
Sus.
videolara bakıyor.
Sus.
Oradaki şarkıları gösteriyor.
Nothing else that I can.
Ha.
Arkadaşlar yani biz de video şarkılar falan gönder. Bakın mesela dur.
Allah Allah.
Evet. Anlıyorum.
Lan çok uyumlu oldu be bizim bir şeyle. Oğlum bizim savaşta çok uyumlu oldu.
Keşke toptak topta tak top mu?
Tek.
Arkadaşlar hiç izlemediğim için tak top mu? Neydi ya? Ne ya bunun ismi? Tak top mu?
Tak.
Tak. Tak değil bir kere. Onu biliyorum.
Ya bir susun oğlum, şarkıyı dinleyek.
Ben ne oğlum?
Şşş. Şarkıyla uyumlu arkadaşlar.
Çok önemli zaten.
Aynen. Şarkıyla uyum.
Allah Allah.
Ya oğlum.
Öldüm.
Kapadım şarkıyı.
Arkadaşlar kapama.
Tekrar açtım.
<laughs> Maçımız da uyumlu arkadaşlar.
He çok uyumlu ben sanıyorum.
Susun şimdi. Susun.
Aslında uyumlu. Muhammed.
Ha?
Evet, anlıyorum. Anlıyorum Muhammed. Aa, hesaplaşmaya kalmışız mama. Ne? Ben yanlışlıkla zıplamış olabilirim.
Arkadaşlar bu şarkı olmadı. Vallahi olmadı.
İkinci olduk, daha ne istiyorum be ya?
Harbi lan. Alo.
Biliyorum onu.
Beni gönder. Brr, kardeşim.
Ay ben bir tane video atacaktım size, atmayı unuttum.
Yok yani. Yani geri. Arkadaşlar.
Önce bak, Beşiktaş Galatasaray'ı üç sıfır yeniyor. Sonra Fenerbahçe dört sıfır yeniyor.
Tamam biliyorum. Gördüm. Gördüm.
Sonra Galatasaray Beşiktaş'ı altı sıfır yeniyor.
Biliyorum.
Sonra Fenerbahçe'yi de yedi sıfır yeniyor.
Biliyorum.
Evet, anlıyorum.
Şarkıyla uyumlu maçımız.
Mama arkadaşlar geçen dur.
Evet, boş ver.
Geçen oynuyoruz mama mama, mama ile oynuyoruz. Dynamike kalmış arkadaşlar. Tek yaptığı bu. Az kalsın ban yiyordu.
<laughs> Konuşacakken söyleyeyim bu arada şarkıyı dondururum.
Konuş. <laughs> Erkek ya.
Ha?
Arkadaşlar TikTok izlemiyorum. Evet, bunu nereden anlayabilirsiniz? TikTok'taki her şeyi bildiğim için. Bu büyük bir
Şarkıyı kapa lan.
Dur ben şimdi asıl karakterimi alıyorum, merak etme. Şimdi o şarkıyı açabilirsin. Maymunum, evet.
Başla.
Bunu biliyorum. Maymunum. Ha. Şarkının orijinalini açsana evladım. Ben bunların emojisini düzenlememişim.
Oğlum bir sus lan.
Ağustos böceği koyun montajı.
Ne? <laughs>
Arkadaşlar ben üç yılda önce bilirim. Sen niye boş aksesuar kullanıyorsun?
Ayıp oluyor.
Mama yanlış yere atladım. Mama kötü. Mama yanlış yere atladım.
Şarkıyı, şarkıyı kapatayım mı?
Yok.
Zorlu mücadele. Tam buna uyumlu. Ya bu ne?
Sus lan, ben biliyorum lan.
Benim mamalarım. Sana bir mama yediririm. Aklın hayalin durur. Cici bebek. <laughs>
<laughs> Ya var ya çok iyiymiş.
Bu sefer yapma mama.
Kanka şarkı bitti.
Mama yapma mama. Mama yapma.
Kanka şarkı bitti.
Mama yapma. Mam. Ben A.
Tekrar da açıyorum şarkıyı.
Ben A F K'yım. Ama bilerek. Yanlış yaptım. Bendesin sen. Koruyorum, ben önündeyim senin. Dur öldürme lan.
Burada oğlum.
Beni bekle.
Şarkının sonunda öldürün.
Dur öldürebilirsin.
Sonda sonda.
Sonunda. Fena yeri gelince. Başla.
Ya!
Bir dakika oğlum.
Şarkıyla çok uyum. Şarkıyla çok uyum. Anladın. Şarkıyla çok uyumlu oldu.
Evet arkadaş. Aynen adam doğdu ya orada mis gibi uydular ya. Var ya üf aklın hayalin durur.
Bir şey diyeceğim.
Onlar. Lan başla şarkıyı düzgünce dinle ya.
Şarkı bitmeden maçı bitirirseniz size fair alacağım.
Tamam lan.
Şarkı başladı.
Aa para yok lan senin.
Arkaya Ağustos böceği sesi koyun. Ben şimdi düzenledim. Dur dur.
Arkadaşlar ben full şarkıyla uğraşıyorum. Yani ben sıfır oynuyorum.
Oo.
Yani benim oyunla hiçbir alakam yok. Full şarkıdayım.
Aa, mama.
Sus lan.
Al.
Kanka şarkıyla çok uyumlu oldu.
Ben yine iki yük alacaktım. Yine aldım ben abi. Gerisi beni alakadar etmez.
Şarkı bitmeden maçı bitirdiniz helal.
Lamborghini. <laughs>
Kanka oyuncak olsa.
Ya tekrar oynayamazsana.
Oğlum bizde oyuncağı var zaten.
Yeter. On dokuz dakika oldu video.
Hadi bir maç daha otuz beş olsun. otuz dört de.
Hayır oğlum. Bak Mabze gidiyor. Görüşürüz. Bay bay.